Ne yaptınız?
Yattık kalktık geldik.
Bugün çok kötü bir gün ya.
Neden?
Niye?
Ne bileyim.
Bir kasvet var değil mi? Bir sıkıcılık var.
Değişik bir havası var bugün. Yani şu gün bir an önce bitsin de gitsek ya.
Allah aynen.
Bu kadar sıkıntılı bir gün olmaz.
Benim uykum var mesela. Çok ilginç yani.
Ednan.
Bir kasvet var evet.
Benim boynum ağrıyor.
Değişik.
Boynumda sorun var.
İlişkin mi?
Herkesin bir yeri ağrıyor.
Hadi Adnan böyle de sıkılmış olabilir de Kemal sen daha yeni ilişkiye başladın. Niye sıkıcı bir gün diyorsun ki?
Sana ne ki ya?
Mesela İlkay sen.
Ben öyle bir şey söylemedim babaanne.
Mesela e, Akın sen daha deminden dans ediyordun arkada.
Dans mı ediyordum?
Şimdi böyle bir e, kasvet bağlamışsın.
Ben hala durgunum ya. Abi bu adamlar da gördü.
Şeymus sen de böyle enerjik bir çocuktun.
Senin ne alıp veremediğin var bizde ya?
Ne oldu bugün böyle bir
Ya amacın
Vallahi kardeşim
enteresan bir tribe girmişsin?
ne oradan sataşıyorsun millete?
insan değişiyor ya.
Ama aklı başında bir adam var orada. Altı bence...
Her zaman aklım başımda da bu ev benim de enerjimi aldı.
Allah Allah.
Of.
Ya
Ne kadar?
O kadar.
sana ne oluyor ki oradan atlıyorsun?
Ay bu nasıl bir üslup ya?
Ben dün halı sahamış.
Abinle nasıl konuşuyorsun sen?
Vallahi abim sen abiliğini bileceksin yani.
Allah Allah. Ben her zaman abiliğimi bildim.
İyi o zaman.
Oo nasıl bir şey bu ya?
E şimdi germeyin de birbirinizi valla bugün hiç enerjim yok ya.
Yağmur'la Kırmızı Odan nasıl geçti?
Yağmur'la Kırmızı Oda iyi geçti ya. Güzel geçti.
Yağmurlu Kırmızı Oda güzel geçti. Yağmurlu annesinden sonra nasıl geçecek onu bilmiyorum.
Vallahi annem geldi yani ben şu an dünkü fikirlerimden
Geldi değil mi?
Aa geldi bugün.
biraz şeyim. <laughs>
Nasıl yani? <laughs> Müzdarip misin? Öyle mi hissediyorsun?
Ee, her an her şey olabilir yani.
Peki kendisini anlatmayı düşünüyor musun?
Her an her şey olabilir de güzel anlamda mı?
Aynen. Yok. Yani <laughs> annem her an değişebilir yani.
Annene peki böyle bir şey söyleyecek misin?
Evdeyken söyle.
Anneme mecbur söyleyeceğim çünkü izleyecek yani. Şimdi izledikten so- söylemesem izledikten sonra daha bir kötü olacak. O zaman açıklama e, şeyi bırakmayacak bana, pozisyonu bırakmayacak.
Neden kötü olacağını düşünüyorsun? Ama annen eve geldiğinde zaten Yağmur ona iyi davranmış.
Ee, şöyle, beni ondan habersiz onu kırmızı odaya çağırdığım için
Ee, çok iyi bir karşılama gerçekleştirmiş. Ha. İlk
öyle bir
Sen kırmızı odalarda hep haber mi vereceksin annene?
başta onayını alacaksın yani.
kesinlikle. Çünkü annem sık sık olacağı için e, bununla da haber vermem gerekiyor.
Vallahi haber vermesi kendi bilir kardeşim. Kendi e, kafasına kurşun sıkmış olur.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.